Kronik hepatit B'li bir olgu kavramını yanında hepatit B taşıyıcısı, hepatit B portörüyle karşılaşıyoruz. Aralarında ne fark var? Kronik hepatit B ne demektir? Hepatit B taşıyıcısı ne demektir? Hepatit B'nin bulaşma zamanına göre hepatit B vücutta ya tamamen iyileşmekte ya kalmakta, kalırken kronik hepatite sebep olmakta veya sessiz kalarak taşıyıcı şeklinde bulunmaktadır. Erişkin dönemde bir kişi hepatit B virüsüyle karşılaşır ise aldığı virüsün ortadan kaldırılmasını sağlayacak mekanizmalar ile yaklaşık yüzde doksan olguda hepatit B virüsü ortadan kalkar. Geriye sadece anti H B S A G, anti H B C I G G dediğimiz antikorlar kalır. Fakat hepatit B yüzey antijeni negatifleşir. Halbuki hepatit B portörü dediğimiz kavramda hepatit B yüzey antijeni pozitif kalır, diğer testler negatifleşir ve virüsün çoğalmasını gösteren hepatit B virüs D N A'sının P C R ile saptanması yönteminde kullandığımız test negatif olur. Yani vücutta hepatit B yüzey antijeni kalır, H B V D N A negatif olarak devam eder. Kronikleşmede ise hepatit B yüzey antijeni pozitif kalır, H B V D N A da pozitifleşir. Bu süreçler anneden yeni doğana geçtiği sürede biraz farklılaşabilir. Anne yeni doğana gebelik seyri sırasında ya plasenta üzerinden ya da doğum travayı sırasında bulaşma şeklinde geçirdiği zaman bebekte hepatit B'nin kronikleşme oranı yüzde doksana çıkar. Yani erişkin bir kişide yüzde doksan iyileşme olurken anneden bebeğe geçişte yüzde doksan oranında kronikleşir. Böyle bir tabloda bebekte yeni doğanda H B yüzey antijeni H B S A G pozitifleşir, H B V D N A negatifleşir. Yıllar içerisinde virüs yirmili, yirmi beşli, otuzlu yaşlara gelindiğinde hastayı, karaciğerini perişan duruma getirir kronikleştiği takdirde ve arkasından siroza gider. Sirozda da hepatit B karaciğeri çok ciddi hasara uğratır. H B V D N A gene negatifleşir. Yani H B V D N A viremisini gösterecek virüs aktivitesi olmaz ama zaten içerisi perişan durumdadır. O halde H B S A G pozitif, H B V D N A negatif denildiğinde tek başına portör için yeterli değildir. Portör kavramında nasıl olsa girmiş, içeride bir köşede oturuyor ve herhangi bir zarar vermiyor şeklinde düşünmek doğru değildir. Bu klasik bir portörlük değildir. Yani organizma vücut ile virüs arasında saldırmazlık paktı yoktur. Virüs Sürekli olarak organizmanın zayıf anını kollar. Ne zaman kişi zayıf anı ortaya çıkar? Ya immün sistemde bir hasar olacak, AIDS gibi, ya immün sistemi etkileyen kortizon gibi, immünsüpresif ajanlar gibi bir ilaç kullanacak, ya kanser olacak kişi kemoterapötik ajanlar kullanacak. Bu portör olan virüs birdenbire aktif hale geçerek organizmada çok ciddi hasar meydana getirebilir. O nedenle yapılması gereken bir kişinin kan grubunun belirlenmesi ne kadar gerekli ve doğal bir test ise hepatit B ile karşılaşıp karşılaşmadığını belirlemek de son derece önemlidir. Herhangi bir nedenle kortizon kullanacak bir doktorun mutlaka hastasında hepatit B'nin olup olmadığını bilmesi gerekir. Portör mü? Kronik hepatit mi? Hiç karşılaşmamış mı? Karşılaşmış veya aşı olmuş, antikor oluşmuş mu gibi bütün olasılıkları gözden geçirmesi gerekir. Hepatit B sinsi bir düşman olarak sürekli olarak kişiyi tehdit eder ve fırsat bulduğu anda da sırtından hançerler. Bu hançerin etkisi ölümcül olmaya kadar gidebilir. O nedenle tüm bireylere, tüm aile hekimlerine, tüm sağlık çalışanlarına ve risk altındaki herkese hepatit B ile karşılaşıp karşılaşmadıklarını bilmeleri gerektiğini söylüyoruz. Eğer aşılanma gerekiyor ise mutlaka aşılanmalarını öneriyoruz. Sağlık Bakanlığı Türkiye'de doğan tüm bebeklerin hepatit B durumlarını kontrol ediyor ve her birini aşılıyor. Bu sayede eskiden gelen aşılanmamış bireylerin karşımıza çıkaracağı kronikleşme, karaciğer sirozu ve karaciğer kanseri risklerini ortadan kaldırıyor. Bu son derece önemli olan bir aşılama yöntemidir ve metodudur. Ben aşılanmayacağım, aşılanmaya karşıyım, aşılanmadan bir fayda elde edilmez gibi anlamsız düşüncelerden uzak durmak gerekir. Toplum sağlığını son derece ilgilendiren bu konuda hepimizin dikkatli olması gerekir.